GeredeÇayıTemizAksın Platformu üyeleri dün Gerede Deri Organize Sanayi Bölgesi'nde işletmeye alınan yeni arıtma tesisini yerinde inceledi. Platform adına konuşan Mehmet Ali Arslan, bundan sonra deşarj noktalarından tahliller alınmasını ve denetlenmesini sağlayacağız. Buralarda tertemiz sular akana kadar görevimiz devam edecek dedi.
GeredeÇayıTemizAksın platformunun Haziran ayında bölgede geniş katılımla yaptığı çağrı sonuçsuz kalmadı ve Deri Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yeni arıtma tesisi devreye girdi. Platform üyeleri Organize Sanayi Bölgesi'nde tesisi inceledi. Gün boyu süren incelemelere Eskipazar Ekonomik Kalkınma Derneği temsilcileri, Tema Ankara ve Karabük temsilcileri ve platformun Gerede temsilcileri katıldı. Platform üyeleri ilk olarak Gerede Çayı kenarı ve Ankara'ya su transferinin yapıldığı Işıklı Regülatörü yanındaki Gerede Umut köyünde köy halkıyla görüştü. Ardından Yağdaş Köyü sınırlarındaki hem karma hem deri OSB deşarj noktalarında incelemelerde bulundu ve Gerede Kaymakamı ile Organize Sanayi Müdürü ile görüşmeler yapıldı. Gün boyu süren incelemelerin ardından platform adına Mehmet Emin Arslan şu açıklamalarda bulundu.
Tekrar Gerede Çayı'nın kirletildiği Yağdaş Köyü bölgesinde Deri Organize Sanayi Bölgesi'nden endüstriyel atık suların deşarj edildiği noktadayız. Değerli izleyenler, biliyorsunuz 5 Haziran günü buraya geniş katılımla bölge STK olarak 18 tane STK 4 ilden arkadaşlarımızla geldik ve burada sesimizi kamuoyuna duyurmaya çalıştık. Şimdi yine buradayız. Bugün 97 gün geçti aradan, bugün buradayız. Çünkü iki nedenle buradayız. Bir tanesi Deri OSB'de o gün talep ettiğimiz, bitmesini istediğimiz arıtma tesisi, güzel bir haberimiz var. İşletmeye alındı. Biraz sonra buradaki arkadaşlarım heyetle beraber, şu anda heyet arkadaşlarım sahayı inceliyorlar. Hep beraber Deri OSB'ye gidip bu yapılan yeni arıtma tesisini yerinde inceleyeceğiz. Yine bakanlıktan, il müdürlüğünden arkadaşlarımız bize refakat edecek. Belki Gerede Kaymakamımız, Organize Sanayi Bölge Müdürü, Bölge Yönetim Kurulu Başkanı olması hasebiyle bize eşlik edecekler. Şimdi sizlere şunu söylemek istiyoruz. Biz gittikçe büyüyen bir organizasyon olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak buradaki etkimizi çoğaltıyoruz ve dikkatimizi yoğunlaştırıyoruz. Şimdi aramıza yeni katılımlar söz konusu. Tema Ankara, Karabük, Gerede, Bolu, Çankırı, bütün bu bölgelerden buraya odaklanmış durumdayız. Çünkü bu derenin hakkı Hinterland'da bu arkadaşlarımız da söz konusu. Yine hukukçu profesörlerimiz teknik anlamda güçlendirdik kendimizi ve şunu yapacağız. Bundan sonra buradaki bu akan deşarjı tahliller alacağız. Arıtma tesisi başladıktan ve bir müddet sonra gerçek standartlara ulaşacak makul bir süreyi tanıdıktan sonra biz burada izlemeler yapacağız. Ve arıtma tesisinden de sürekli Sürekli olarak oradan tahliller almasını ve analizler yapmasını bekleyeceğiz ve bu analizleri değerlendirilmesini isteyeceğiz. Yani şöyle bir şey yok. Biz STK olarak çıktık, görevimizi yaptık, arıtma tesisini kurdurmada rol üstlendik. Artık bizim işimiz bitti demiyoruz. Çünkü asıl görevimiz bundan sonra başlıyor. Buradan tertemiz su akana kadar şimdi izleme dönemine geçiyoruz. Buradaki kapasite üzeri yeni fabrikaların oluşmamasına, karmadaki şu anda büyük problem olan jelatinlerin ya kapatılması ya da artık arıtmasının tam olarak yapmasının izlenmesine geçiyoruz. Bunu hatta Türkiye'de 6 havzadan bir olarak 7. havza olarak da buranın sürekli izlenmesini bir Avrupa Birliği projesi boyutuna taşımak istiyoruz. Bu nedenle buradayız. Yoksa burada yaşananları biz de zaten defalarca anlattık. 19 aydır anlatıyoruz. Şimdi artık çözüm yolunda adımlar atmak üzere. Bugün milat, bugün birinci gün. Bundan sonra size bu konuda bilgilendirmeye devam edeceğiz.